Kamboçya'nın kalbinde yemyeşil ormanların arasında yükselen ve zamanın ötesinde bir ihtişamla varlığını sürdüren Ankor Wat, insanlığın en büyük mimari başarılarından biri olarak kabul edilir. 12. yüzyılda Khmer İmparatoru II. Suryavarman tarafından hem dini bir tapınak hem de siyasi bir merkez olarak inşa ettirilen bu devasa yapı bugün yalnızca Kamboçya'nın değil tüm dünyanın sembol yapılarından biridir. Ankor Wat adının anlamı tapınak şehirdir. Bu isim bile buranın sıradan bir tapınak olmadığının, başlı başına bir şehir, bir evren merkezi olduğunun kanıtıdır. Angkor Wat'ın ihtişamı ilk bakışta insanı büyüler. Geniş bir hendekle çevrili, devasa taş bloklarla örülmüş bu yapı, sabahın ilk ışıklarında gökyüzünün pembesiyle birleştiğinde adeta bir rüyalar diyarına dönüşür. Efsaneye göre Angkor Wat'ın taşları insan ellerinden ziyade ilahi varlıklar tarafından yerleştirilmiş gibi kusursuzdur. Gerçekten de tapınağın duvarlarındaki karmaşık kabartmalar, ince ince işlenmiş süslemeler ve yükselen kuleler Khmer mimarisinin zirve noktasıdır. Angkor Wat'ın büyüklüğünü anlamak için bu yapının yaklaşık 162 hektarlık bir alanı kapladığını ve ortasında 5 ana kuleyle yükseldiğini hayal etmek gerekir. Merkezdeki ana kule 65 metre yüksekliğe ulaşır ve çevresindeki 4 kuleyle birlikte Hindu kozmolojisinde evrenin merkezi olarak kabul edilen Meru Dağı'nı sembolize eder. Tapınağın tamamı doğudan batıya bir eksen üzerine yerleştirilmiş ve giriş kapısı batıda konumlandırılmıştır. Bu Angkor Wat'ı diğer Khmer tapınaklarından ayıran önemli bir özelliktir. Zira çoğu tapınak doğuya bakarken Angkor Wat'ın batıya bakması ilk olarak bir Hindu tanrısı olan Vishnu'ya adanmış olmasından kaynaklanır. Duvarlarda işlenmiş binlerce figür Angkor Wat'ın sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bir hikaye kitabı olduğunu gösterir. Tapınağın dış galerisini çevreleyen kabartmalarda ünlü Hindu destanları Ramayana ve Mahabharata'dan sahneler, tanrılar, şeytanlar, krallar ve ordular betimlenmiştir. En dikkat çekici kabartmalardan biri süt okyanusunun çalkalanması sahnesidir. Burada tanrılar ve şeytanlar birlikte devasa bir yılanı çekerken evrenin yaratılışına dair mistik bir mit anlatılır. Bu sahne yalnızca dini inançların değil, aynı zamanda Khmer kültürünün evrene ve insana bakışının da bir yansımasıdır. Zamanla Ankor Wat, Hinduizm'den Budizm'e geçen Kamboçya'nın değişen dini yapısına da tanıklık etmiştir. 13. yüzyıldan itibaren tapınak, Theravada Budizminin merkezi haline gelmiştir.
Bugün Angkor Wat'a gelen ziyaretçiler hem Hindu hem de Budist ikonografisinin bir arada bulunduğunu, yapının her köşesinde farklı çağların izlerinin yaşadığını görebilirler. Bu eşsiz sentez Angkor Wat'ı yalnızca taşlardan yapılmış bir yapıdan öteye taşır. Onu bir milletin ruhunu, tarihini ve inancını yansıtan canlı bir anıt haline getirir. Angkor Wat'ın inşası dönemin teknolojik ve mühendislik bilgisinin ne kadar ileri olduğunu da kanıtlar. Tapınağın taş blokları kilometrelerce uzaktaki taş ocaklarından getirilmiş ve aralarına harç kullanılmadan mükemmel bir hassasiyetle yerleştirilmiştir. Karmaşık drenaj sistemleri tapınağın yağmur mevsiminde su altında kalmasını önlerken geniş hendek ve kanallar hem savunma hem de sembolik anlamlar taşır. O dönemde kullanılan tekniklerin birçoğu mühendisler ve arkeologlar için hala bir gizem olarak kalmaya devam etmektedir. Angkor Wat sadece bir mimarlık harikası değil, aynı zamanda doğayla insan yapımının muhteşem bir uyumunu temsil eder. Tapınağın etrafındaki ormanlar zaman zaman yapının bazı bölümlerini sarıp sarmalamış, doğanın gücünü ve zamana karşı direncini gözler önüne sermiştir. Özellikle sabah saatlerinde tapınağın önünde biriken göletlerde yansıyan silüet insanı mistik bir atmosfere taşır. Güneş doğarken tapınağın kulelerinin gökyüzüne uzanışı her gün yeniden başlayan bir ritüelin, bir mucizenin parçası gibidir. Bir zamanlar Khmer İmparatorluğu'nun başkenti olan Angkor bölgesi günümüzde UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almakta ve her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Ancak Angkor Wat'ın anlamı yalnızca turistler için bir cazibe merkezi olmasında değil, Kamboçyalılar için ulusal bir simge olmasında yatar. Tapınağın silüeti Kamboçya bayrağında da yer alır ve ülkenin bağımsızlık, direniş ve kültürel kimlik mücadelesinin bir sembolü olarak görülür. Angkor Wat'ın sırları hala tam anlamıyla çözülememiştir. Araştırmacılar tapınağın inşa süreci, kullanım amacı ve dini ritüelleri hakkında hala yeni bilgiler keşfetmektedir. Son yıllarda yapılan lazer taramaları Angkor çevresinde daha önce bilinmeyen çok sayıda yapı ve su kanalı ağı olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bu keşifler Angkor Wat'ın yalnızca bir tapınak değil, karmaşık ve gelişmiş bir şehir planlamasının da merkezi olduğunu göstermektedir. Angkor Wat'ın büyüsü yalnızca görkemli taş yapılarında değil, taşıdığı hikayelerde, yüzyıllara meydan okuyan duvarlarında, doğanın ve insanın birlikte yarattığı o eşsiz atmosferde gizlidir. Buraya adım atan herkes, geçmişin yankılarını, tanrıların ve kralların ayak seslerini, mistik öykülerin fısıltılarını duyabilir.
Angkor Wat, insanlığın hayal gücünün, inancının ve azminin taşlara kazınmış bir nişanesi olarak her zaman hayranlık uyandırmaya devam edecektir. Bugün Angkor Wat hem Kamboçya halkı hem de dünya için bir ilham kaynağıdır. Tarih, sanat ve doğanın kusursuz birleşimiyle ziyaretçilerine geçmişle bugünü, insanla evreni buluşturan büyülü bir deneyim sunar. Angkor Wat'ı ziyaret etmek yalnızca bir tapınağı görmekten fazlasıdır. Bu insan ruhunun ve medeniyetinin sonsuz arayışına tanıklık etmektir. Her taşında, her kabartmasında insanlığın ortak mirası ve hayal gücünün ölümsüzlüğü yatar. Angkor Wat tüm görkemiyle geçmişin sesi ve geleceğin umudu olmaya devam ediyor.